Diyeyim. Abi puan göstermedi. Can abi eski bir videonda 100.000 like gelirse gelirini sana vereceğim demişsin. TikTok'ta gördüm ama vermemişsin demiş. Geleni sana vereceğim dedim. Yarısını. O dedi ki köpeklere, yani sokak hayvanlarına, ne oluyor lan? Vallahi bilemiyorum. Şu. Muhabbet şu arkadaş. Ulan hadi bakta kaldı. Muhabbet şu oldu arkadaşlar. Ben biliyorsunuz arkadaş listeme birçok kişiyi ekliyorum ve her ay düzenli bir şekilde 50-50 siliyorum. 50 tık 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 işaretliyorum, siliyorum. Hatta çoğu zaman moderatörlerimi bile siliyorum. Çoğu zaman YouTuber arkadaşlarımı bile siliyorum. Yanlışlıkla tık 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 siliyorum. Her neyse. Virüs diye bir çocuk da hatırlıyorum. Laz'dı. Yani o videodaki bütün gelirin tamamını köpek, yani sokak hayvanlarına bağışlayacaktık. Olay şöyle, ben dedim ki tamam abicim ben sana para göndereyim. Parayı çek ve sen orada yap ve bunun bana videosunu at ki kanıtımız olsun hani izleyenler için falan filan. Ondan sonra abi de ben şimdi yapamam bunu. Ne zaman yapabilirsin? Abi dedi işte 2 ay sonra, 1 ay sonra, şu an dedi köyde miyim dedi, bir yerde miyim dedi. Şehre inmem lazım dedi. Tamam abicim güzel dedim. İban ver ben sana gönderirim o zaman falan dedim. O zaman şimdiden göndereyim dedim. Al dedim. O da dedi ki bir arkadaşıma gönder abi dedi. Arkadaşım yapsın dedi. Öyle bir şey hatırlıyorum. Tamam abicim dedim ben de. Bir IBAN verdi bana. İsim soy isim IBAN. IBAN da yanlış olduğu zaman ya da isim IBAN doğru biliyorsa isim soy isimde bir yanlışlık olduğu zaman banka paranı geri iade ediyor. Yanlış kişiye gönderildiğini düşünerek. Bana bir IBAN verdi. Ben bunu gönderdim. Gönderdiğim zaman ertesi gün bana para geri iade gelmiş. Abicim dedim bir şey yanlışlık var herhalde demiş. Yanlış geldim. Oyun içerisinden mesajlaşıyoruz bu arada. O da dedi ki abi de sana bir IBAN vereceğim ona gönder tamam mı dedi. Tamam dedim abicim. Ondan sonra bana bir IBAN gönderdi. Abicim isim soy isim verdim. Bir de oyundan konuştuğumuz için mesela sürekli olarak aktif bir şekilde konuşamıyoruz. Ben oyuna giriyorum, o çıkmış oluyor, o çıkmış oluyor, ben girmiş oluyorum. Ulan baktım bu böyle olmayacak. Ondan sonra IBAN verdi bir tane daha. Ona göndermeye çalıştım. Ona yine gitmedi. Bir hata var büyük ihtimalle. Ya yanlış IBAN veriyor ya isim farklı. Bir sıkıntı var yani. Bana para geri iade oldu. Dedim ki zaten dedim buradan kazandığımız paraları sokak hayvanlarına bağışlayacaktık. Lan dedim kendim gideyim o zaman ben kendim bu sokak hayvanlarına destek olayım dedim. Ben zaten bir sürü yere destek oluyorum. Gittim ben de kendi zaten oradan YouTube geliri örnek veriyorum. O zaman 1500 lira falandı. 1500-1750 lira civarıydı. Ben dedim ki gideyim 2500 lira. Bunu söylemezdim de söyleyeyim. 2500 lira şey yaptım. Destekte bulundum. Daha sonra farklı bir barınağa gittim. Oraya da bir 2500 lira destekte bulundum. Yani ortalama 7000 8000 TL'ye yakın destekte bulundum. Farklı farklı 2-3 yer gezdim. Sadece köpek barınakları değil. Başka hayvan barınak yerleri var. Oralara falan gittim. Bu şekilde bir bağış yaptım.
Ben böyle şey yaptım ve TikTok'a gelmiş işte bana para kimse yollamadı, şöyle olmadı, yanına da birini almış izletmek için, duyar kasmak için, şöyle oldu, böyle oldu falan oldu filan oldu. Şimdi şöyle bir şey, insanlara gerçeği anlatmak zorundasın. İnsanlar ne dersen, mesela örnek veriyorum, burada ben UC göndereceğim deyip göndermediğim oluyor mu? Olmuyor. Unutursam oluyor. Mesela bir tane abi var, laptop göndereceğim. Yemin ediyorum başımı kaldırıp laptopa gidemiyorum.
Alo, kimse var mı? Var. Cihan nerede?
Laptopu göndermeye gidemiyorum.
Bilmiyorum.
En son Murat'a söyledim, yarın gideceğiz.
Ha geldi. İzliyor herhalde.
Alacağız, göndereceğiz. Adamı belki 10 gündür 14 gündür oyalıyorum. Adamın bir şey mi kazandı benden? Hayır Can kardeşim, böyle böyle ben dedi. Çocuğum dersleri görsün diye böyle böyle dedi. Tamam dedim ben de. Ben de bir kullanmadım. 5-6 milyar bir laptop vardı. Göndereyim sana dedim. Onu uzayıp duruyor. Uzayıp duruyor mesela. Hani ben bir sürü ya, anlatamayacağım kadar ben bağış yapıyorum. Kimseye ben bunu göstermelik olarak yapmıyorum ki. Yani Allah şükürler olsun, şöyle de bir gerçek var hani. Yüz binlerce lira kazanıyoruz biz buradan. Yalan değil. Yüz binlerce para kazanıyoruz. Yüz binlerce lira para kazanıyoruz. Ya ben oradan gelecek 2000 TL'nin sana göndereceğim muhabbeti oldu. Sonrasında dedi ki hayvanlara gönderelim abi dedi. Hepsini ben yarısını ona verecektim. O dedi ki abi yarısını bana vermedi de hayvanlara bağışlayalım dedi. Ben dedim ki tamamını o zaman hayvanlara bağışlayalım. Ben de bunu videodan kar elde etmeyeyim dedim. Ben 3-4 katını gittim bağışladım zaten. Anladın mı? Ama bu şekilde yaptığım bağışları ben söylemiyorum ki zaten. Söylemek de yersiz geliyor bana yani. Kimi insan bağışını yapar, örnek olmak için bir yerlerde paylaşır. Kimi insan prim için yapar bunu. Kimi insan da yapar, Yüce Rabbim görüyor der. Yaptığın kul biliyordur, yaptığın yer biliyordur. Yeter sana. Bir yerlere bir şey anlatmak zorunda kalmazsın. Ama hali hazırda senin böyle iyi bir niyetini ya işte prim için insanları kandırıyor da böyle bağış yapıyormuş gibi gösteriyor muhabbetleri oluyor ya hani bana o manaya getirmiş. Bana para yollamadılar falan filan. E kanka ona hayvan barınağına yapacaktık. Ben de zaten sana ulaşamadım. Bir ay geçti. Dedim ki kendim bari yapayım. Gittim kendim yaptım. Dediğim gibi buradan yüz binlerce TL para kazanıyoruz zaten.
Alo Cihan.
O YouTube oradan gelen 1500
Sesi yok ya. Bana mı gelmiyor?
Bilmiyorum.
TL'yi ben
Ben hemen geliyorum. Giriş yapacağım.
Yo yo.
neden göndermeyeyim ki mesela?
Abimin sesi yok.
Ve bu çok kötü bir şey.
Bende sesi yok abi. Siz de o zaman kapalı.
Evet.
Anladın mı? Bana o tarz davranmaları kötü ve o çocuğu silme sebebim de o bir kişisel bir şey değil yani mesela. Tık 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 siliyorum ben çoğu zaman moderatörlerimi bile siliyorum. Sonra o yayında ekliyorum burada. Abi beni de silmişsin falan yapıyorlar. Bu sistem böyle ama insanların böyle duyar kasmalarından nefret ediyorum. Ben burada oturayım o zaman. Camilere, yurtlara, her yere yaptığım şeylerin videosunu çekeyim, atayım sizlere. Bu kötü bir şey. Örnek olunur evet ama ben örnek olmak istemiyorum. Ben Yüce Rabbim görüyor. Ben yapabildiğim bağışı, desteği yapıyorum her yere. Yani birilerinin görmesine de gerek duymuyorum.
Görünürse örnek olsam daha mı iyi?
Var mı sesim?
Evet, daha iyi ama ben örnek olmak istemiyorum.
Var senin sesin de Cihan'ın sesi yok.
Güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde ben bağışımı yapıyorum.
Oğlum ona bir oldu şeyi seslensene Murat'a bir baksın.
Yüce Rabbim de zaten birilerinin kalbine iyilik düşürür diye düşünüyorum.
Bring up voice chat.
Tabii ki örnek olsak daha iyi ama ben yani gittim yurda da işte şu kadar bağış yaptık bilmem ne muhabbetinin neyinin videosunu
O da farkındadır sesinin olmadığının ya.
Büyük ihtimalle farkındadır da ne yapıyor?
yapacağım ya da neyini paylaşacağım ki? Bana saçma geliyor mesela. Hatta bir ara oyundayken denk geldi biliyorsunuz abi, ben
Lan mezarcı.
Kimse yok.
buradayım, burada sohbet ediyorum.
Yok yok kimse.
Mesela bir şey geldi.
Kanka bize söylesene ya Allah aşkına ya.
Bir ara çocukların biri denk geldi. Rastgele takımdan. Can abi dedi işte ben seni tanıyorum falan dedi. Dedim, nereden tanıyorsun abicim? Hayırdır?
Ne oldu kanka sana?
Abi dedi şöyle şöyle bir yurt vardı. Ha tamam dedim abicim, doğru. Tanıyorsundur. Çünkü biliyorum o yurda gidip ben bağış yapıyorum mesela. Oradaki çocuklara ben destek oluyorum bir sürü. Anladınız mı? Ama ben bunu gelip de böyle üf diye anlatmıyorum ki. Kimse anlatmıyor. Anlatanlar da dediğim gibi örnek amaçla, ben örnek olmak amacıyla kanka paylaşıyorum diyorlar mesela. Herkes paylaşabilir. Hani biz bunun üzerinden prim yapmaya çalışacak ya da böyle gelirleri vermeyecek insanlar zaten değiliz. Kendiniz gözünüzün önünde bir yayındayken beni Barışçı aradı. Dedi ki kanka böyle böyle bir bağış yapıyoruz dedi. Destek olur musun İzmir'e dedi. Ben 10.000 TL yolladım. Mesela o videonun geliri 1500 liraydı. Düşün, niye onu göndermeyeyim? Ya da Ego kankam aradı. Kanka böyle böyle dedi, bağış yayını dedi. Tamam kanka dedim, yaz 10.000 lira. Gönderdim yani. Bunlar hani terbiyesizce ve salakça şeyler. Beni böyle kötü yargılamalarına tahammül ediyor muyum? Etmiyorum.
Araba gidiyor.
Umurumda mı?
Watch out!
Değil.
Gitti o tarafa gitti.
Çok ters bana.
Bot mu?
Hayır hayır araba gitti.
Ha, okey.
<laughs>